Emine Hanım. Biz burada daha önce de bekledik. Bu çocukların hepsi çok güçlü. Hepsi sapasağlam ayağa kalktılar. Gökhan'a da bir şey olmayacak. Tamam? Korkmayın.
İnşallah.
Ya biz de söylüyoruz ama Emine teyze geldiğimizden beri ağlıyor.
Keşke onun yerinde ben yatıyor olaydım. Canımdan can gidiyor benim. O benim tek evladım.
Ya Emine teyze lütfen böyle konuşmayın. Bakın Gökhan iyileşecek, büyüyecek. Hatta sonra Cemre ile evlenecekler. Değil mi Cemre?
Çarpanı bulmuşlar mı?
Yok. Kaçmış gitmiş.
Hastaneye bari götürselermiş. Öylece bırakmışlar çocuğu.
İnsan kediye çarpsa hastaneye götürür ya. Bunlar nasıl insan?
Doktor ne dedi?
Bekleyecekmişiz.
Siz geceden beri buradasınız değil mi?
Eylül nerede?
Yüzünü yıkamaya gitti.
Hadi siz yurda artık, okulunuz var. Eylül de alın yurda gidin. Hadi bakalım.
Allah aşkına bu halde ne okulu Feride Hanım?
Ya Feride Hanım, Gökhan içeride yatıyor. Gerçekten ne okulu?
Hayır hayır. Lütfen. Hadi sözümü dinleyin. Hepiniz yurda. Hadi bakalım Songül lütfen.
Ya Feride Hanım kalalım ne olur.
Çocuklar sözümü dinleyin. Size yurda dedim. Ben buradayım. Bir şey olursa haberdar edeceğim sizi. Söz.
Cemre'ye iyi bakın ne olur.
Biz onlarla ilgileneceğiz, merak etmeyin.